Gökhan ile teknolojiye hoş geldiniz. Şimdi Google Nest Mini ikiyi sizinle birlikte inceleyeceğiz.
Merhaba arkadaşlar, Gökhan'la Teknoloji'ye hoş geldiniz. Bugün sizlerle beraber e, Google Nest Mini ikiyi inceleyeceğiz. Google Nest Mini iki, e, Google Asistan'ı evimizde bir e, harici hoparlör üzerinden kullanmamıza yarıyor. Gelin bakalım kutusunda neler varmış. Evet arkadaşlar, öncelikle kutunun üzerinde neler yazıyor bir bakalım. YouTube Music, Spotify'dan müzik dinleyebileceğimiz, Google e, Calendar yani e, Google takvimleri entegre edebileceğimiz, Google Maps ile entegre çalışacağı, Google Duo'dan aramalar yapabileceğimizi, bazı akıllı ürünlerle kendi örneğin Philips Hue gibi akıllı ürünlerle çalışabileceğini ve Google Asistan'la birlikte çalışacağını söylemiş burada. Evet, minimal bir tasarım. İsterseniz şimdi kutumuzu açalım. Evet. Evet, minimal bir tasarım. Google Nest Mini ikinin kendisi. Şarj aletimiz tabi Amerika menşeli olduğu için Amerikan tipi fişle gelmiş. Evet, kolay kullanım. Başka da bir şey yok. Evet. Bu bağlantı için yapmamız gerekenleri söylüyor. Söylememiz gereken şeyleri söylüyor. Kullanma kılavuzları.
Evet, e, alt taraf kaymaması için kauçuktan yapılmış. Burada mikrofonu açıp kapatmamıza yarayan bir tuş var. Eğer e, ortam dinlemesi yapmasını istemiyorsanız bunu kapatabiliyorsunuz. Buradan şarj girişi. Eski Nokia'lardaki şarj girişlerine benzetmişler. Her şey Type-C'ye dönmesine rağmen bunu neden böyle yaptıklarını anlamış değilim. Evet, Google'ın kendi şarj aleti. Evet, e, çok güzel paketlenmiş. Gayet hoş, minimal çizgilere sahip bir ürün. Evet, e, biraz sonra çalıştırınca göreceksiniz. Üzerinde de bazı e, dokunmatik tuşlarımız var. Evet, bunun için buraya kablomuzu çekelim. Evet, bir adet dönüştürücü kablo aldım. Bunu bizim fişlerimizi kullanabilmemiz için önce dönüştürücüye takmamız gerekiyor. Şu şekilde. Daha sonra şarj yerine takıyoruz. Evet. Evet. Fişimize takıyoruz. Evet, birazdan bizden cep telefonumuzu isteyecek. O yüzden cep telefonumuzu ayarlayalım şimdiden. Evet, yavaş yavaş kendine geliyor.
Hi. To get started, download the Google Home app on a phone or tablet.
Evet, telefonunuz veya tabletinize öncelikle e, Google App uygulamasını indirin diyor. Evet, ben de e, daha önce yüklediğim için Google Home var. Evet, Google Home'u açtık. Burada da zaten sayfa sayfa ilerliyor. Evet, Google Home'dan yeni bir cihaz ekleyeceğiz. Cihazı kur. Evet. Evet, ileri dedik. Bluetooth aç dedi. İzin ver dedik.
Evet. Google Nest Mini'mizi buldu. Evet dedik. Buradan bizden dil istiyor. Ee, şu an için Türkçeyi desteklemediği için biz İngilizceyi seçeceğiz. Evet, sesi duydunuz mu diye soruyor. Evet dedik. Nest Mini cihazını iyileştirmeye yardımcı olun. Şimdilik hayır diyelim. Evet, nerede kullanacağımı soruyor. Ben oturma odasında kullanacağım. Oturma odasına ekledim. Ee, fiber modemimizin ağı burada göründü. Şimdi bizden şifremizi isteyecek. Evet, şu an ağa bağlanıyor. Evet, bağlı olduğunu gördük. Evet, e, çeşitli kullanıcı bilgileri okumak isterseniz okuyabilirsiniz. Evet, e, bu cihazda e, sadece sizin kendi sesinizi tanımasını isteyip istemediğinizi soruyor. Ben e, hepimiz kullanacağımız için hayır diyorum. Kabul ettik. Evet. Şimdi çeşitli şeyleri, müzik, varsayılan müzik hizmetinin hangisini seçmemizi istediğini soruyor. YouTube müzik mi, Spotify mı? Spotify seçiyoruz. Hesabımızı bağla dedik.
Evet. Sesli aramalar kullanmaya başlayın. Devam dedik. Evet, buraya cep telefonumu istiyor. Cep telefonunu girdik. İleri dedik. Evet, numaralama doğrulama bitti. Donanımla ilgili bilgilendirmek istiyor musunuz? Hayır dedik. Tamamlanmak üzere. Evet, kontrolleri öğrenin diyor. Buradan sesi açabiliyormuşuz. Buradan da sesi kısabiliyormuşuz. Ortada da bazı kontroller yapabiliyormuşuz. Evet, oynatmak ve durak, duraklatmak için de ortasına dokunmamız yeterliymiş. Evet. Bizden tekrardan sesi açmamızı, kısmamızı istedi. İleri dedik. Evet, e, bir adet mikrofon anahtarı olduğunu gösteriyor. Mikrofon.
The mic's off.
Evet, mikrofonu kapattığımızda bize bildiriyor mikrofonun kapalı olduğunu ve kırmızı ışıklar yanmaya başlıyor. Ortam dinlemesini bırakıyor.
The mic's back on.
Evet, tekrardan mikrofonu açtığımızı bize sesli bildirim olarak veriyor.
Hi, I'm your Google Assistant. I'm here to help. To learn a few things you can do, continue in the Google Home app.
Evet, ben e, senin sesli asistanınım. İşte sana yardım etmeye çalışıyorum. Şimdi seninle bir şeyler deneyelim demeye başladı. Evet. Okay Google, play some music.
Playing some music on Spotify.
It's hurtful, girls like us, we don't know who we trust. No.
Evet. Ee, müzik dinlerken bu şekilde seslendiğimizde e, şimdilik İngilizce komutları anlıyor. Çok yakında Türkçe komutları da anlayacak. E, next song dediğimizde bir sonraki parçaya geçiyor. Turn up volume dediğimizde sesi açıyor. Play relaxing sounds dediğimizde e, rahatlamamıza yönelik müzikler çalıyor. Okay Google, play relaxing sounds.
Evet, gördüğünüz gibi rahatlamamız için müzikler çalıyor. Birçok komutu algılıyor. Yalnız şu an için İngilizce, çok yakında e, Türkçe olarak da kullanılacağı söyleniyor. Üzerinde çalışmalar varmış. Okay Google. What time is it?
It's three thirty-four p m
Evet, saat üç otuz dört dedi. Okay Google. Play some music.
Playing some music on Spotify.
Ella es buena, pero le gustan los malos. Si te soy sincero, yo
Okay Google. Next song.
Up, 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 ay, up, uh, up. Look, once upon a time, and I heard that I was ugly.
Evet, gerçekten ses çok yüksek.
Came from a bitch who nigga wanna fuck.
Yani boyutunun küçük olduğuna bakmayın.
I said my face bomb, ass tight, right.
Çok güzel ses çıkarıyor. Okay Google. Set a timer for one minute.
Okay, one minute. And we're starting now.
Bir dakika sonra beni uyarmasını istedim. Bir dakika bekleyeceğiz. Bir dakikanın sonunda nasıl uyardığına bakacağız. Evet, bir dakikanın dolduğunda bize bunu hatırlattı. Durdurduk. Evet arkadaşlar, Google Home Nest Mini ikiyi ben oturma odasına bağladım. Oturma odasında işte bir akıllı televizyonun, akıllı televizyonumu kumanda eden Broadlink R M Mini e, uzaktan kumanda modülüm var. Görmüş olduğunuz uzaktan kumandaları artık e, ona tanıttım ve onu da Google Home ve Google Asistan üzerinde kullandığım için şimdi buradan bazı komutlar vereceğiz. OK Google, change the H D M I.
Alright, activating H D M I.
Evet, e, gördüğünüz gibi H D M I birde uydu alıcım var. H D M I ikide de Mi Box var. E, H D M I ile arasında geçiş yapıyoruz. OK Google, change the H D M I.
Okay, activating H D M I.
Google activated H D M I.
Sure, activating H D M I.
Evet, bunda da Mi Box kurulu. Evet, şimdi e, lamba açma kapama ve Duo üzerinden de bir arama yapalım. Bakalım nasıl olacak. Okay Google, turn off lamba.
Got it. Turning off Lamba.
Okay Google, turn on lamba.
Got it. Turning on Lamba.
Evet, gördüğünüz gibi lamba şeklinde algıladı. Okay Google, turn on light.
Okay, turning on two lights.
Okay Google, change the light's color red.
Got it. Changing two lights to red.
Okay Google, turn off lights. Evet arkadaşlar, en güzel özelliklerinden birisi de Google Duo ile bağlantısını açtığınız zaman Google Duo üzerinden dışarıdan mobil mobilden arama yaptığınız zaman direkt evinizde Google Nest Mini iki ile bağlantı kurabiliyorsunuz. Evde birilerinin cep telefonu meşgul olabilir. Ulaşamıyor olabilirsiniz. Sesi kısık olabilir. Buradan hem sesli bildirim veriyor. Bu sayede birisi, birinin aradığını görüyor ve üstüne tıklandığında da konuşmaya başlıyorsunuz.
Call from E V.
Alo baba, nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim oğlum. Sen nasılsın?
Ben de iyiyim.
Alınacak bir şeyler var mıymış?
Yok.
Ee, tamam, ben o zaman on dakikaya geliyorum. Annene söyle yemeği hazırlasın. Hadi görüşürüz.
Tamam. Görüşürüz baba.
Evet. Gördüğünüz gibi televizyonumuzu açtık, kapattık. H D M I üzerinden e, cihazları değiştirdik. Işıklarımızı, akıllı ışıklarımızı açıp kapatabiliyoruz. Ve Duo üzerinden görüşme yapıyoruz. Gerçekten çok kullanışlı, çok güzel bir alet. Benim çok hoşuma gitti. Herkese tavsiye ediyorum. Fakat öncelikle e, İngilizceniz iyi değilse veya komutları yazıp koyup ezberleyebilirsiniz. O şekilde kullanabilirsiniz. Ama Türkçe desteğinin gelmesini bekleyin derim.
Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutma. Sorularınızı yorumlarda sorarsanız en kısa sürede size geri döneceğim. Sonraki videoda görüşürüz.
Okay Google, Translate this English to Turkish.
What would you like me to translate?
Welcome to Technology with Gökhan.
In Turkish, you would say,
Gökhan ile teknolojiye hoş geldiniz.